Herkese merhaba. Bugünkü 15 dakikalık yoga çalışmamız kök çakra ile ilgili. Kök çakra nerede? Tam kuyruk sokumunun altında bulunup renginin kırmızı olduğu ve güvenle alakalı, korunmayla alakalı, ayaklarının yere bastığını hissettiğin zaman, güvende olduğunu hissettiğin zaman bu çarkın, bu çakranın iyi çalıştığı aslında göstergesi olan bir enerji çalışması. Bugün 15 dakika bu kök çakrayı hareketlendiren bir çalışma yapıyor olacağız. Rengi kırmızı, duyusu koku dediğim için bütün çalışma boyunca size zaten açıklamalar yapıyor olacağım. Aklınıza gelen nefes çalışmaları ile ilgili, kök çakra ile alakalı birkaç bir şey söylüyor olacağım. Kulağınız bende olsun o yüzden. Ve kırmızı renkte bir objeniz ya da kıyafetiniz ya da matınız olursa arada gözünüz oraya gidecektir. O da iyi gelir size diye düşünüyorum. Başlayalım hadi. Altınızda bir yükselti olsun. Burada rahat bir oturuşa gelin. Ellerinizi dizlerinize yerleştirin ve buradan şöyle bir omurgayı tam hissetmek için o 7 çakranın tam altında kök çakra. Onu hissetmek için tam oturma kemiklerinden şöyle bir ağırlaştır vücudunu. Bir bedenini fark et. Gelin nefeslerle başlayalım. Şöyle bir gözümüzde o çarkı canlandırarak başlayalım. Derin bir nefes al burnundan. Ağzından boşalt. Oturma kemiklerinden aşağı doğru ağırlaştırırken vücudunu. Tam kuyruk sokumunun orada tekerlek, daire, yuvarlak bir obje belirle kendine. Bu enerji kanalı aslında bir top şeklinde olabilir gözünde canlandırdığında veya böyle bir ışık şeklinde olabilir veya böyle ip ip olabilir. Nasıl içinden geliyorsa o kök çakranın tam böyle kuyruk sokumunun orada şöyle bir ağırlaştığını fark ederekten, diğer bedenin bütün bölgelerinin de birazcık yumuşadığını fark ederekten gözlerin hala kapalı kalsın, nefeslerinle beraber ol. Omuzların geride değilse omuzlarını geriye alıp hafif bedenini geriye doğru yasla. Nefeslerle beraber biraz daha o kan akışı, titreşimi fark etmeye başlasın vücudunda. Birazdan kıpırdamaya başlayacağız. Oradaki enerji biraz daha senin dikkatinle beraber değişecek. Buradan yavaşça her aldığın nefes belki birazcık seni sol tarafa, oradan sağ tarafa böyle daireler yapmaya başlayalım. Bunu yaparken gözler açık ya da kapalı olabilir.
Böyle bedenini göbek deliğinden bir öne bir arkaya doğru götür. O oturma kemiklerinin biraz daha ağırlaştığını fark ettiğin yerde o gözündeki çakrayı, rengi, tekerleği, ışığı artık gözünde ne canlandırdıysan bu hala orada kalmaya devam etsin. Vücudun hareket etmeye devam ettikçe fark edeceksin ki o enerji bütün vücuduna yayılmaya başlayacak aslında. Kök çakranın hissiyatı nedir? Güven duygusu. Ayaklarının, ellerinin yere bastığı, kendini iyi hissettiğin, aslında dünyayla, ailenle, hayatınla bağlantı kurabildiğin ve bu konularda kendini tam köklendiğini hissettiğin çakranın iyi çalıştığı aslında hissiyatlar. Bu çakranın iyi çalışmadığında ya da biraz daha kendini güvensiz hissettiğin yerlerde bu çakra biraz daha demek ki uyandırılması gerekiyor. Bu da ne? Enerji çalışmalarıyla olabilir. Meditasyonla ve nefesle olabilir. Yavaş yavaş sabit bir yere doğru getir vücudunu. Yavaşça kollarını yukarı doğru kaldır. Derin bir nefesle tam omurgayı hisset. Verdiğin nefesle aşağı doğru kollarını yerleştir. Tekrar al nefes, kollar yukarı uzasın. Ver nefes, o gözündeki canlandırmayı hala unutmadan al nefes yukarı doğru uza, ver nefes aşağı. Son bir tane daha al nefes yukarı. Ver nefes aşağı doğru gel. Buradan altındaki yükseltiyi al eğer bir yükselti varsa ve bir kenara yerleştir. Buradan dört ayak pozundan geçerek bir oturuşa gel tekrar. Ayak parmak köklerini iyice kıvırarak mata tak. Ellerini beline yerleştirebilirsin burada. Buradan ayak parmak köklerinin iyice kıvrıldığını ve oradaki titreşimlerin farklı olmaya başladığını fark ederek dikkatini getir. Parmaklar köklenmeye başlıyor yere doğru. Kuyruk sokumun bir boşluktan aşağı doğru uzarken biraz daha yerden uzak bir şekilde enerji dolaşmaya başladı vücudunda. Burada bir kal. Şimdi buradan nefes alırken kolları yukarı doğru uzat. Ayak parmak köklerini birazcık hissedebilirsin burada. Sanki böyle topuklu giymişsin gibi. Böyle oradaki duyular biraz kıpırdanmaya başladı. Bırak ağırlık olsun, bırak hissiyat olsun orada biraz. Tekrar kollar yukarı, aşağı.
O köklenme duygusunu iyice hissedeceğiz birazdan. Kıpırdadıkça, dikkatin oraya gittikçe. Buradan ellerini yere yerleştir, ayak parmak uçlarını getir ve buraya iyice bastır. Bastır, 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 bastır. Ayak parmak uçların böyle oradaki enerjiye dikkatini getir. O kırmızı rengi oraya bile gönderebilirsin şu anda. Buradan yavaşça arkaya gel. Balasana, çocuk pozunda. Kendini güvende hissettiğin yer olabilir burası. İyi geliyorsa sana burada dur. İyi gelmiyorsa biraz önceki oturuşa geçip oradan gözlerini sadece kapatıp kendini dinleyebilirsin. Bırak kalçalar topukların üstünde ağırlaşsın. Uzasın belin arkası. Güven hissiyatı. Köklendiğin bir yer hala burası. Etrafındaki kokular, duyuların açık. Bütün dikkatin kendinde. Yavaşça buradan gel, bir oturuşa yerleştir kendini. Kalçalar yere, kuyruk sokumu biraz daha yere doğru ağırlaştı. Sağ bacağını ileri doğru uzat. Sol ayak tabanını sağ iç bacağın içine yerleştirerek şöyle bir oturma kemiklerini tekrar hisset. Kalçalar yere ağır, bacaklar yere ağır. Dizinin altına burada bir yükselti alabilirsin, bir hissiyat, bir acı varsa. Yavaş yavaş öne doğru katlanmaya başlayacağız. Teslim olma hali aslında öne katlandığımız yerler. Biraz daha küçükken nasıl cenin pozisyonunda durup böyle biraz daha kendini güvende hissettiğinde üstünde bir battaniye alırsın, küçülürsün ya. Aynen aslında oraya doğru gitmeye çalışıyoruz. Burada katlan, birkaç nefes kal. Nefeslerini fark et. Bu sıkışmışlık gibi gelirse eğer derin bir nefes al, yukarı uza. Verdiğin nefesle tekrar katlan. Herkes farklı hislerde olabilir burada. O yüzden sana ne iyi geliyorsa ve pratik yaptıkça bu fark etmeye başlayacaksın zaten. Başının ağırlığını bacağının üstüne doğru bırakıp hareket burada olabilir, burada olabilir poz. Nerede durmak istiyorsan aslında biraz daha bedenini dinleyerek yine kendini güvende hissettiğin bir yer olmalı. Kendini zorladığın bir yer değil. Birkaç nefes daha burada kal ve bedenini dinle. Alt karnını yumuşat. Sırtına doğru al nefeslerini.
Çok yavaş pozdan çıkacağız. Yukarı doğru adım adım git. İki bacağını birden ileri doğru uzat. Şöyle belki birazcık nötrlemek için sallayabiliriz. Buradan diğer taraf sağ ayağını yerleştir. Sol iç bacağının içine. Burada altına her zaman bir yükseltiyle biraz omurgayı destekleyebilirsin. Sol bacağının üstüne doğru katlan. Bir bak bakalım bu taraf nasıl hissettiriyor sana. Yine nefes al yukarı, nefes ver aşağı. Benim bu taraf mesela birazcık sağ belimden dolayı kapalı. O yüzden çok fazla eğilmek de hoşuma gitmiyor şu anda. Tam burayı hissettiğim için. Burada kalmak daha iyi geldi bu tarafta. O yüzden birazcık dinleyerek vücudunu, biraz daha şefkatli olarak vücuduna bir bak bakalım bugün nasıl hissediyorsun? Katlandığın yerde nefeslerine dikkatini getirmeyi unutmadan. Yine hatırlatıyorum, omuzlar rahat ve alt karnın yumuşak olacak şekilde burada bir kal. Ve yavaşça gövdeyi yukarı doğru kaldır. İki bacağını birden ileri doğru uzat ve rahatla. Çok güzel. Ayak tabanlarını yere doğru getir, yerleştir. Buradan Malasana, derin çömelme dediğimiz poza yerleştireceğim sizi. Ayak tabanlarını yere doğru getireceksin. Ellerini kalbinin önüne doğru. Şimdi bu pozda topuklarının altına bir yükselti alabilirsin eğer ayak tabanları tamamen yere gelmiyorsa. Bu bacakla alakalı, belle alakalı, kalça açıklığıyla alakalı. Bir bak bakalım neredesin burada. Ellerini getir, kalbinin önüne buluştur oluyorsa ya da şöyle biraz daha çökük bir vaziyetteysen o da okey, hiç problem değil. Burada bir kal, kuyruk sokumunun yere doğru köklendiğini, kalçalarının seni güvenli bir şekilde desteklediğini, omurganın aynı şekilde seni uzattığını başın tepesine doğru yukarı fark et. Güvendesin, ayakların yere basıyor. Buradan sol elin sola giderken sağ kolun yukarı. Tam tersi şimdi birazcık kıpırdanalım. Al nefes yukarı. Birer tane daha al nefes yukarı. Son bir tane daha al nefes yukarı. Ellerini yavaşça yere doğru getir. Buradan kalçalar yukarı kalksın. Ayakların arası kalça mesafesi açık. Uttanasana pozuna yerleşeceğiz. Bu şekilde dönüyorum ki belki daha rahat görünürüm diye. Buradan katlan bacaklarının üstüne doğru. Kuyruk sokumu yukarı doğru uzarken bedenini aşağı doğru güvenli bir şekilde salkım gibi sarkıt. Ayaklarına bak, parmaklarını arala iyice ve iyice yay mata doğru. Köklendir parmak uçlarını, tabanlarını, topuklarını ve eller yere geliyorsa ellerini. Buradan tekrar verdiğin nefesle katlan.
Al nefes, yarı yol açıl, uza. Ellerin bacaklarının altında uzun ya da yerde olabilir. Al nefes, yarı yol açıl tekrar. Hisset tabanlarından sanki ağaç kökleri seni yere doğru güvenli bir şekilde çekmeye başlıyor. Al nefes. Ver nefes, katlan. Burada bir kal. Yine herkes farklı görünecektir. Onu göz önünde bulundurarak hiç vücudunu yargılamadan bugün neredeysen oradasın. Yavaşça şimdi kıvrılarak omurları kuyruk sokumundan başlayarak teker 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 yukarı doğru uzat. Tadasana. Dağ pozundayız. Dağ pozu nasıl bir poz? Güçlü, kuvvetli. Ayaklarının, tekrar söylüyorum, yere bastığı, topuklarını hissettiğin, omuzlarının dik yukarı ve arkaya doğru aldığın, avuçlarını karşıya doğru uzattığın güçlü pozlardan bir tanesi. Dikkatin nereye gidiyorsa aslında orada enerjisel olarak bir şeyler değişmeye başlıyor. Bunu göz önünde bulundurarak burada küçük bir nefes çalışması yapalım. Derin nefes al burnundan. Boşalt ağzından. Şimdi kök çakranın bulunduğu yerde belki o dairesel kırmızı tekerleği tekrar gözünde canlandırarak nefeslerinle beraber sanki omurga hattı hizasında o nefesler gidip gelirken o çark, o renk biraz daha ateşlenmeye başlıyor. Derin nefes al burnundan. Verdiğin nefesle biraz daha köklen yere doğru. Al nefes burnundan. Ver nefes, biraz daha hissetmeye başla. Al nefes burnundan. Ver nefes. Ha. Kapat gözlerini. Ayak tabanlarının yerdeki o belki karıncalanma, belki farklı bir titreşim olmaya başladı. Onu fark ederek bir dur. Hiç bana bakmana gerek yok artık. Gözlerin kapalı olsun. Topuklarından, baş parmak kökünden, küçük parmak kökünden iyice yere bırak kendini. Etrafındaki kokulara dikkatini getir. O bedeninle olan bağlantı, bütün gün boyunca, o kök çakrayla olan bağlantı, bütün gün, hafta boyunca. Aklına ne zaman geliyorsa bir gözlerini kapatıp bu çalışmaya devam edebilirsin. Birkaç dakika bile olsa. İyice bırak bütün vücudun ağırlığını.
Kollarını yukarı kaldır derin bir nefesle. Ellerini kalbinin önünde buluştur. Namaste. Teşekkür ederim.